Çok da böyle ayrıntılı çekim yapamadım. Ama size bu videoda kurumsal bir firmadan araç nasıl kiralanır, bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Kiraladığım şahıs da yanında Atalay. Şimdi Astra'ya talihsiz bir olay yaşadık demiştim. Ondan size çok kısa hemen bahsedeyim. Ondan sonra kiralama detaylarına geçelim. Arkadaşlar evime doğru giderken caddede seyir halinde cadde üzerindeki iş anlarının birinden şöyle bir pet su atıldı aşağıya doğru ve tam benim olduğum kısma geldi, böyle cam tuz buz oldu. Onu da şuraya böyle resmini eklerim. Yani tabii ki belki de 100 kişi, ya 100 kişiden bir kişinin başına gelecek bir olay. Ama yine de yani o da bizim başımıza geldi. Sağlık olsun, mala gelsin ama yani sonuçta Allah'tan benim arabamın camına geldi. Orada bir çocuğun başına gelse o şişe. Yani benim arabanın camını kırdıysa herhalde bir insanın da kafasını yarar yani. Hani belki o insanda kalıcı bir tahribat yaratabilir. O yüzden yani bu kadar bilinçsiz olmaya da gerek yok. Yani çalıştığın yerde bir çöp kovası varsa oraya atarsın şişeni. Yani Allah hepimizi küçük büyük kazalardan, belalardan korusun inşallah. Şimdi gelelim araç kiralamaya. Şimdi Astra'nın camı çatlayınca ben de dedim ki araba kiralayayım. Hafta sonunu arabasız geçirmeyeyim. Hem de dedim bir farklılık olsun. Farklı bir arabaya bineyim. Neyse oturdum araştırdım tüm kurumsal firmaları ve belli başlı firmalar geldi. İşte Avis, Budget, Central, işte Enterprise falan bir sürü firma çıktı karşıma. Ben aslında Central Filo kiralamadan alacaktım aracı. Çünkü orada direkt model seçme şansınız var ve internetten araştırdığım kadarıyla da oranın müşteri memnuniyeti bayağı bir üst seviyede. Fakat birçok filo kiralamada olduğu gibi Central'da benden en az 21 yaş ve en az bir yıllık ehliyet istedi. Şimdi ben ehliyetimi alalı bir yılı geçti. Fakat yaştan kurtaramadık. Benim 20 yaşındayım. Onlar 21 yaş istiyor. Ve mecbur olarak Avis'e Budget'a kaldık. Çünkü Avis ve Budget'ta en az 19 yaş ve en az bir yıllık ehliyet istiyor. Ama onu da şöyle istiyor. Aracı kiralarken genç sürücü paketi var. Onu aldığınız takdirde kiralayabiliyorsunuz. Eğer onu alamazsanız kiralayamıyorsunuz. Onun da günlük yaklaşık 50 lira gibi bir ücreti var. Neyse, yaş konusu bu şekilde arkadaşlar. Yani kurumsal bir firmadan araç kiralamak istiyorsanız minimum bu 19 yaşında olmanız gerekiyor. İşte abi ben 18,5'um, işte 19'uma 2 ay var, kiralayabilir miyim? Hiç kiralayamazsın kardeşim. Boş boşuna uğraşma. Bunların dışında gelelim ödemeye. Ödeme de şöyle oluyor. Yani bütün kurumsal firmalar sizden sizin şahsınıza, adınıza, soyadınıza kayıtlı bir adet kredi kartı istiyor. Aracı kaç günlük kiraladıysanız kira bedelini ve arabanın içi soğudu mu?
Kira bedelini ve hangi gruptan araç kiraladıysanız ona göre de bir provizyon çekiyor. Ben ekonomi grubundan kiraladığım için benden 300 lira provizyon çekti avis. Ama atıyorum daha üst sınıf bir araç kiralasaydım, her ne kadar yaşım yetmese de mesela örnek vereyim, ben bir BMW kiralamış olsaydım benden en az iki kredi kartı ve 2000 lira da provizyon çekiyorlar. Peki bu provizyonu niye çekiyorlar onu da size söyleyeyim. Ya atıyorum aracı kullanırken bir trafik cezası yediniz. 100 lira trafik cezası yediniz. O 300 lirayı mesela benden çektikleri 300 lirayı 100 lira eksiltip öyle yatırıyorlar. Veyahut da HGS kullandınız. O HGS ücretlerini ondan alıyorlar vesaire vesaire. Böyle değişik işte aracın başına gelebilecek ücretleri o provizyondan çekiyorlar. Yani arkadaşlar ödeme kısmı da bu şekilde. İşte abi benim babamın kredi kartı var veyahut da ablamın kredi kartı var. Onunla kiralayabilir miyim? Hayır kardeşim, kiralayamazsın. Ha, kiralarsın. Aracı teslim almaya giderken, ofise giderken ablanı veyahut da babanı artık kimin kredi kartını kullandıysan onu da yanında götürürsün. O tüm işlemleri halleder. Sen de kendini ek sürücü olarak yazdırırsın. Ek sürücünün de günlük 13 liralık bir ücreti var. Ek sürücü olarak yazdırdığında kiralayan kişiyle aynı haklara sahip oluyorsun. Ve sen de aracı kullanabilirsin. Ama başkasının kredi kartıyla rezervasyon yaptırıp ön ödemesini yaparsın ama ofise gittiğin zaman sana o aracı vermezler. Bunların dışında arkadaşlar tüm şartlara uyuyorsunuz. Rezervasyonunuzu yaptırdınız, ön ödemesini yaptınız. Sıra geldi ofise gidip aracı teslim almaya. Şimdi ofise gittiğinizde ilk önce sizden ehliyetinizi ve kredi kartınızı istiyorlar. Ve ilk defa kiralama yapıyorsanız, ben Avis'in Taksim Şehir Ofisi'nden kiraladım. Oradaki danışman bana şöyle söyledi. İlk kiralamalarda dedi kredi puanınıza bakılıyor. Şimdi bu kredi puanı nedir? Atıyorum sizin daha önce bankalarda bir borç harç sıkıntısı yaşadıysanız veyahut da bir adli siciliniz bir şeyiniz varsa bu sizin kredi puanınızı düşürüyor. Bundan ötürü sizin kredi puanınızı o da sorguluyorlar. Otelay ne yapmıştı? O doğum yılını bir de bir şeyini SMS gönderiyorsun.
SMS gönderiyor bir şeye. Sigorta şey.
Ondan sonra SMS gönderiyorsun. Ondan sonra eğer kredi puanınız o kiraladığınız araç grubuna yetiyorsa size o aracı veriyorlar. Yani atıyorum sizin yaş şartına uyuyorsunuz. Kredi kartınız da var. Fakat kredi puanınız o kiraladığınız araç grubuna yetmiyorsa size o aracı yine de vermiyorlar. Bunu da bilmiş olun. Biz ekonomi grubundan kiraladık. Yetti herhalde. Öyle sıkıntı yaşamadık. Peki ondan sonra hangi yani kredi puanınıza bakılıyor. Eğer yeterliyse size kiraladığınız araç grubundan soruyorlar hangisini istersiniz diye. Ben ekonomik B sınıfı otomatik araçları tercih etmiştim. Ve benim kiraladığım araç grubunda Corsa, Fiesta, Micra, Polo, Clio ve Peugeot 208 vardı.
Yani işte bu Central dışındaki bu filo kiralamalarda sıkıntı şu arkadaşlar, model seçme şansınız yok. İşte abi ben özellikle şu modeli istiyorum. O olur mu? Arkadaşlar yani model garantisi vermiyorlar. Bir grup var, o grubu seçiyorsunuz. Hangi araç müsaitse o aracı size veriyorlar. Baktınız yani o gruptan hiç araç kalmadı ofise gittiğinizde size bir üst sınıfa geçiriyorlar. İşte bir üst sınıfta da Egea dizel otomatik veyahut da Fluence veriyorlar vesaire vesaire. Yani araç durumuna göre sınıfınız değişiyor, artıyor. İşte bana oradaki danışman sordu. Ben Polo istemiştim. Polo hafta sonu olduğu için elimizde kalmıyor. Çok tutulan, rağbet gören bir araçmış. O yüzden elimizde dizel otomatik Clio ve 208 var dediler. Ben tabii daha önce 208'e binmiş, Clio'ya binmiştim. Pek hoşuma gitmemişti. O yüzden 208'e hiç binmemiştim. Onu tercih ettim. Aracı arkadaşlar teslim alırken tabii videonun başında izlemiştiniz. Böyle bir etrafında o görevliyle birlikte, o rapora işte her şeyini yazan görevliyle birlikte ben de bir döndüm şöyle. Ondan sonra tabii videoyu kapattım. Daha ayrıntılı baktık. Yani size de tavsiye ederim. Aracı teslim alırken mutlaka dışındaki en ufak bir çiziyi bile söyleyin. Yani şurasında bu var, burasında bu var. Her şeyini anlatın. Sonradan sıkıntı yaşamayın. Aracı teslim aldık arkadaşlar. Yani yaklaşık bir günde o araçla da 520 km yol yaptım. Yani Peugeot 208 hakkında da kısa size görüşlerimi söyleyeyim. Yani tam bir şehir içi arabası. Yani şehir içinde böyle ben işime okuluma gideyim, az yaksın, ufak bir araba olsun, işimi görsün diyorsanız mutlaka yani bence gayet de tercih edilebilir bir araç. Ve yani yakıtı cidden çok az. Yani bu PSI grubunun az yakıyor diyorlardı. Ben çok böyle o gruba hakim olmadığım için, o araçları kullanmadığım için bilmiyordum. Gayet bayağı az yakıyor. Ben İstanbul şehir içinde yaklaşık 220 km yol yaptım. Ve yaklaşık 300 km uzun yol yaptık. Ve hani şanzıman arkadaşlar, aracın şanzımanı berbat. O yüzden hani bir türlü böyle gazı ayarlayamıyorsunuz. Bundan ötürü de araba sürekli 3000 devirde vites değişiyor. Ya ben mesela 2000 devirde değiştirmek istiyorum. Araç hani tam o gazın şiddetini ayarlayamadığım için yani 3000 devire çıkıyor. Ya bu sefer de böyle bir ayarlayamadım. Yaklaşık 520 kilometrenin ortalaması da 6.2 litreydi ama onun 300 kilometresi bir Sapanca gittim geldim. Orada şey oldu. Bayağı bir hani İstanbul'dan çıkarken trafikte kaldık. Dönüşte de ben hiç 160-170'in aşağısına inmedim. Çok da yani hızlı kullandım. Ona rağmen 520 kilometrenin ortalaması 6.2 litreydi. Hani o arabanın dilinden anlayan, bayağı uzun bir süre kullanan bir arkadaş hani İstanbul şehir içinde çok rahat 5-5,5 litreyle gezer yani. Bunların dışında yani araç kiralama olayı bu şekilde arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Eğer benim bahsetmediğim, sizin merak ettiğiniz bir konu varsa da bana yorumlar kısmından belirtin. Size elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım.
Son Otoshow videom 35.000 görüntülenmeye geçti. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve o videodan sonra yaklaşık kanalımıza 74 yeni izleyicimiz, arkadaşımız katıldı. Hepsine de hoş geldiniz diyorum. İnşallah hedef 1000 aboneye çok kısa bir şekilde ulaşırız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.